Bu imza bana ait değil.
Kimin?
Sorguladığım zanlıyı Yeşil Ev'den almaya gelenler imzamı taklit etmişler.
Bir dakika. Büyük suç bu. Hemen soruşturma başlatıyorum.
Sen uğraşma Altan.
O ne demek Cemal? Suç işlenmiş, bana söylüyorsun. Soruşturma diyorum, uğraşma filan. Ne yapalım o zaman?
Sen uğraşma, ben uğraşacağım Altan demek.
İstihbaratın konusu. Hadi onu geçtim, yapacaksan yap. Bana niye söylüyorsun? Bu söylediğinde iyi niyet yok Cemal.
Sana soru. Zanlıyı Yeşil Ev'den almaya gelenler asayişten ve aldıkları emirden kendilerinden başka kimsenin haberi yok. Nasıl oluyor?
Gizli emirdir. Bana niye soruyorsun?
O zaman başka bir soru. Kim biliyordu Terzi'nin Yeşil Ev'de olduğunu?
İşte bu. Yemin ederim işte bu.
Ya da kaç kişinin böyle bir emir verme yetkisi var?
Ne demek istiyorsun Cemal?
Bir şey demek istemiyorum sana. Araştıracağım diyorum. Bak bu sebeple iki polis arkadaş yaralandı. Bu imzayı kim attıysa hesabını verecek.
Daha açık konuş Cemal. Sen ben geçiciyiz burada. Bugün buradayız, yarın sınırda. Makamın ne meftunuyum ne de kölesi. Benim kişilerle husumetim olamaz. Polisin garezle, öfkeyle işi olamaz. Polis dosyasını kişiselleştiremez.
Zaten soruşturma yapılacak. Önceliğimiz kaçağın yakalanması. Cemal'in yıllardır bir iddiası vardı, ispatlandı. Karşımızda Halka diye bir örgüt var.
Amirim yakalayalım.
Bir saniye Altan. Bu imza bize başka bir şey daha gösteriyor. Maalesef. Halka sadece var olmakla kalmıyor. Hani söylemeye dilim varmıyor ama aramızda onlarla çalışan birileri de var.
Amirim, içimizde birisi varsa ezelim. İbreti alem için ezelim. Ancak şunu da es geçmeyelim. Halka hala bir varsayım. Varlığına dair elimizde bir kanıt var mı?
Vardı Altan, vardı. Bizatihi bu konuşmanın kendisi zaten bir kanıt. Ama örgütle ilgili her nasılsa ne kadar tanık, delil, görüntü varsa kayboluyor.
Var yok. Artık bitti. Bir örgütle mücadele ediyoruz. Altan, sen istihbaratı bu konuda bilgilendir. Önceliğimiz kaçağın yakalanması. Ondan sonra yapacağımız ilk iş varsa aramızdaki haini bulup çıkartmak olacaktır. Bu işin peşini bırakmayacağız.